Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Yeni video ile tekrar birlikteyiz. Evet, uzun zaman oluyor video aralarında maalesef ama yapacak bir şey yok. Çünkü yoğunluğumuz ortada. Çok fazla dosyayla ilgileniyoruz ve bize güvenen insanlara karşı bir sorumluluğumuz var. Bu nedenle videolarımızı yapmakta biraz geç kalıyoruz. Bunun için hepinizden özür dilerim. Evet arkadaşlar, bunun dışında değinmek istediğim bir konu var. Bu konuya da sizlere artık hani sistemde bulunarak mı artık ne diyelim bilmiyorum. Belki de unutuyorsunuz, bilmiyorum tabii ki. Videoyu çoğunlukla izleyen kitlenin abone olmadan izlediğini ve beğen tuşuna basmadığını görüyoruz. Çoğunlukla video karşısına çıkıyor büyük bir ihtimalle, abone olmadan izliyor. Hiç farkında değil büyük bir ihtimalle. Kanalımıza abone olursanız çok daha büyük bir kitleye ulaşabiliriz ve doğru bilgiyi insanlar yanılmadan, kandırılmadan almış olur. Burada da siz de bir vesile olmuş olursunuz. Hepinizi abone olmaya davet ediyorum. Bildirim zilini de açarsanız eğer videolarımızın bildirimlerini alabilirsiniz. Şimdiden herkese teşekkürler. Evet arkadaşlar, Almanya biliyorsunuz hükümette değişiklik yaptı ve yeni başkan görevi devraldı. Ancak bununla ilgili ciddi olumsuzluklar bekleyen bir kitle vardı. Haberciler, evden haber yapanlar, kendini haberci olarak nitelendiren bir kitle de var biliyorsunuz ki. Kötülüğü yayıyorlar. Çoğunlukla da değindikleri konu aman Allah'ım Almanya bitti, göç yasası kaldırıldı ya da çok fazla bilgi kirliliğinin bulunduğu bilgileri paylaşıyorlar sizlerle. Biliyorsunuz 8 yıldır bu işin içindeyiz ve başarılı bir şekilde sürecimizi yönetiyoruz. Kolay değil, dile kolay 8 yıl. 8 yılda yüzlerce kişinin dosyasını yönettik ve başarılı bir şekilde sonuçlandırdık. Konsolosluk süreçleri, yabancılar dairesi süreçleri, federal iş ajansı süreçleri ve buna benzer bir sürü denklik kurumunun süreçlerini yönettik ve başarılı bir şekilde altına kalın harflerle yazdık. Bundan sonraki süreçte de yine bu şekilde olacak. Yenilenmiş web yüzümüzle, yani web arayüzümüzle sizlerle birlikte olacağız. Bunun da şimdiden bir müjdesini vereyim. Çünkü orada çok fazla bilgi var. Yeni sitemizde olacak. Şu anda girmek isteyenler maalesef göremeyecekler. Çünkü kısa bir süre içerisinde çok az işimiz kaldı. Bunları da düzenleyip sizlerin huzuruna sunacağız. Buradan çok daha rahat bir şekilde bazı bilgileri alabileceksiniz. Hatta bazı konularda eğitim setlerine ulaşabileceksiniz ve süreçlerinizle ilgili bilgi sahibi olacaksınız. Mentörlük almak istediğinizde de mentörlük adı altında çok güzel bir paketimiz var. Bunlarla birlikte de randevu sisteminin içerisinde mentörlük alabileceksiniz. Ancak bugünkü konumuz şu. Almanya'da yeni hükümet neleri değiştiriyor? Nelerle birlikte sizlerin kolaylaştı mı süreci yoksa zorlaştı mı? Bundan sonraki süreçler neler olacak? Bunların biraz bilgisini vermek istiyorum. Evet arkadaşlar, Almanya'da yeni hükümet biliyorsunuz görevi devraldı. Hemen ilk yaptığı icraatta Almanya'daki Niteliksiz, daha doğrusu oradan buradan pasaportunu yırtarak bir şekilde düzensiz bir şekilde ülkeye girmiş insanların artık Almanya'ya hiçbir faydasının olmadığını zaten yıllardır dile getiriyorlardı. Bunun da imzasını artık atıp süreci hızlandırdılar. İlk etapta 40 bin kişi, toplamda da 240 bin kişiyi ülkeden sınır dışı edecekler. Bunlar kimler? Düzensiz göçmenler. Düzensiz göçmenler nedir? Ülkeye öyle ya da böyle, yasal ya da illegal, yani bir şekilde yasa dışı ya da yasa içi, yani bütün koşulları sağlamadan hiçbir şekilde ülkeye fayda sağlamayacak durumda olan, bir şekilde ülkeye girip iltica etmiş, iltica başvurusu yapmış, ilticadan ret almış ya da hiç iltica etmemiş kaçak durumda ülkede bulunanlar. Bunların tespit edilip ülkeden sınır dışı edilmesi için süreçleri hızlandırdılar. Düzensiz göçmen olarak geçiyor bunlar. Bunların içerisinde Türkler var, Suriyeliler var, Afganlar var, bir sürü milletten insan var. Evet, Türkler tabii ki burada 3. 4. sırada daha fazla bir kitleyi Afganlar, Suriyeliler oluşturuyor arkadaşlar. Şimdi düzenli göçmenler nedir? Düzenli göçmen ülkenin yasalarına uygun bir şekilde başvurularını gerçekleştirip ilgili devlet kurumlarından onaylarını çıkarttırıp ülkeye çalışma amaçlı ya da eğitim amaçlı giren ya da evlilik bağlantısı yoluyla aile birleşimiyle ülkeye girmiş olanlar düzenli göçmenler olarak geçmektedir statüde. Dolayısıyla düzenli göçmenlerle ilgili herhangi bir olumsuzluk yok. Ancak süreçleri zorlaştığı bir dünya var. Nedir bunlar? İşte denklik süreçleriyle ilgili yaşayacakları bazı ince değerlendirmeler. Bunun dışında konsolosluktaki değerlendirmelerin biraz daha zorlaşması, Yabancılar Dairesi'ndeki değerlendirmelerin zorlaşması, Federal İş Ajansı'ndaki değerlendirmelerin de biraz daha zorlaşması söz konusu olacak. Neden? Çünkü kontrolsüz bir şekilde ülkeye girdiklerinde, yani kontrolün minimum olduğu bir şekilde ülkeye girdiklerinde kolaylıklar sağlanarak ülkeye girenlerin içerisinde tespit edilen çok fazla yanlış iş var. Nedir bunlar? Ülkeye girmiş kişi maalesef sıkıntılı bir şekilde hiçbir katma değer sağlamadan ülkede bulunmaya devam ediyor. Dolayısıyla da bulunmaya devam ettiği süre içerisinde çalışmak amaçlı geldiği ancak fakat yani çalışmayan ve devlete yük olmaya başlamış belli bir kitle var. Bunları istemiyorlar artık. Gerçek anlamda ülkeye katma değer sağlayacak, gerçek bir şekilde çalışıp ülkeye değerini gösterebilecek ve bununla birlikte de ülkeye yük olmadan çalışma hayatına devam edebilecek bir kitleye ihtiyaçları var. Bunu da çok ciddi bir elemeden geçirerek yapacaklar bundan sonra. Bu demek oluyor ki şu, biz başından beri söylüyorduk ve söylemeye devam edeceğiz. Denkliğini yasalara uygun bir şekilde yapmış. Onun dışında yasalara uygun bir şekilde iş sözleşmesine sahip olmuş. Yasalara uygun bir şekilde 81A sürecinden ya da Bluecard sürecinden ya da konsolosluk süreçlerinden geçmiş.
Ülkeye girdikten sonra da hızlı bir şekilde Anmeldung yapmış, yani ikamet kaydını gerçekleştirmiş ve işbaşı yaparak süreci devam ettirmeye başlamış, hiçbir şekilde devlete yük olmayacak kitleyi bir şekilde organize edecekler. Bu denklik olmadan, iş sözleşmesi olmadan, 81A ya da Bluecard sürecinden geçmeden mümkün olmayacak arkadaşlar. Dolayısıyla randevuların biraz daha yavaşladığı, ancak kaliteli bir şekilde işini yapanların ön plana çıktığı, dosyalarının mükemmel anlamda hazırlandığı kişilerin ön planda olduğu bir sürece giriyoruz yine. Bu 2020 yılının Mart ayında çıkan yasadan sonraki 2-2,5 yıllık süreç içerisinde yaşadığımız günlere ve sürecin biraz daha sancılı olduğu günlere geri dönmek anlamına geliyor. Burada kimse çekinmesin çünkü süreç oldukça kaliteli ve doğru yönetilen dosyaların çok daha kolay bir şekilde ülkeye girdiği ve bundan sonraki süreçte de hiçbir soruna takılmadığı bir dünya olacak, bilginiz olsun. Şimdi yapmanız gerekenler neler? Yani Almanya serüveninde olması gerekenler neler? Arkadaşlar, bugün henüz Almanya serüvenine başlamadıysanız, dil bilmiyorsanız acil olarak dile başlamanız gerekiyor ve minimum A2 düzenlenmiş meslekler için, yani düzenlenmiş düzenlenmemiş meslekler için ayrılıyor biliyorsunuz. Sağlık, yani korunan korunmayan diye de adlandırılıyor. Korunan meslek gruplarında mutlaka B1 ve üzeri yapmanız gerekiyor. Korunmayan meslek gruplarında da A2 yapmanız gerekiyor. Evet, tam denklik, kısmi denklik ayrımı var biliyorsunuz. Ancak burada işverenlerin artık sizler için A2 seviyesinde minimum dil istediğini de unutmamanızda fayda var arkadaşlar. Tabii ki profesyonel sürücüler burada ayrı tutulmak koşuluyla. Şimdi ilk yapmanız gereken dil. Ondan sonraki süreçte hızlı bir şekilde denklik süreciniz ve arkasından da iş sözleşmesi 81A Bluecard artık neyse sürecinize uygun olan bu süreçleri tamamlamanız lazım. Çok fazla aslında bununla ilgili de soru geliyor. Bluecard mı 81A mı diye. Biz her zaman 81A'yı öneriyoruz. Çünkü bütün süreci Almanya'da yönetmiş ve Almanya'daki bütün koşullardan geçmiş kişinin konsoloslukta sadece bildiğiniz gibi evrakları kontrol ediliyor, uygunluğa bakılıyor ve çok fazla zaman kaybetmeden 3 hafta, bilemediniz 4 hafta içerisinde onayları pasaportlarına basılmış oluyor. Bu süreçte 81A'yı biz tavsiye ederiz. 81A sürecine girmenizde önem var, bilginiz olsun. Eşler mutlaka A1 seviyesinde dil belgesi vermek zorunda. Bunun da altını çizmek isterim arkadaşlar. Çocuklarınız da 17 yaşının altındaki bütün çocuklar için dil belgesi zorunluluğu yok. 17 yaşından Bitirmiş ve 18'inden gün almışsa ki çocuk, bununla ilgili de eğer bir eğitim planı yaptıysanız ve eğitim anlaşmasıyla ülkeye gönderiyorsanız bunun şartlı kabul mümkündür. Şartlı kabulle sürecini yönetebilirsiniz. Ama eğer şartlı kabul alamıyorsanız ve çocuğunuzu yanında götürmek istiyorsanız C1 seviyesinde Almanca biliyor olması lazım arkadaşlar. Bunu da yabana atmayın. Eğer süreniz kısıtlıysa mutlaka dil sertifikasını almadan, yani daha doğrusu yaşını doldurmadan bu sürece girin çocuğunuz ve mağdur olmayın. Bunun dışında birçok konu var arkadaşlar. İçim dolu. Aslında sizlerle paylaşmak istediğim o kadar çok şey var ki ancak birden fazla işle meşgulüm biliyorsunuz. Hem bu şirketim var hem diğer şirketlerim var. Birden fazla işle meşgulüm. Dolayısıyla ben de elimden geldiğince ara ara video atmaya gayret göstereceğim. Bulunduğum her yerden video atmaya gayret göstereceğim. İnşallah sizin için faydalı olmuştur. Bundan sonraki süreçte de bizden hizmet almak isterseniz 0850 532 25 24 numaralı telefon numaramızı arayarak bilgi alabilirsiniz. Bunun için ücret almıyoruz arkadaşlar biliyorsunuz bilgi verirken. Buradan bilgi alarak sürecinizin olumlu ya da olumsuz gidebileceğini buradan bilgi alarak devam ettirebilirsiniz. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.